Nesine üçüncü Lig üçüncü grupta dördüncü hafta müsabakaları tamamlandı. Deplasmanda Karabük İdman Yurdu ile sıfır sıfır berabere kalan Zonguldakspor'un galibiyet hasreti devam etti. Kırmızı lacivertliler bu sezon dört maçta aldığı dört beraberlik ile galibiyete hasret kaldı. Karadeniz Ereğli Belediyespor ise kendi sahasında Fatsa Belediyespor'a puan kaptırdı. dördüncü haftanın sonunda Karadeniz Ereğli Belediyespor'un altı, Zonguldakspor'un dört puanı bulunuyor. Bu hafta oynanan maçlarda alınan sonuçlar ve oluşan puan durumu şöyle. Bulancak Spor iki, elli iki Ordu Spor iki, Çayeli Spor sıfır, Tokat Belediye iki, Amasya Spor sıfır, Düzce Spor sıfır, Bozok Spor iki, Hopa Spor bir, Sebat Gençlik üç, Pazar Spor sıfır, Karabük İdman Yurdu sıfır, Zonguldak Spor sıfır, Karadeniz Ereğli Belediyesi sıfır, Fatsa Belediye Spor sıfır, Ordu Spor bin dokuz yüz altmış yedi A Ş iki, Giresunspor iki. Puan durumu bir, elli iki Ordu Spor on, iki Sebat Gençlik on, üç Tokat Belediye on, dört Düzce Spor sekiz, beş Bulancak Spor yedi, altı Fatsa Belediye yedi, yedi Ereğli Belediye altı, sekiz Giresunspor dört, dokuz Yozgat Belediyesi Bozok Spor dört, on Zonguldak Spor dört, on bir Çayeli Spor dört, on iki Ordu Spor bin dokuz yüz altmış yedi A Ş üç, on üç Pazar Spor iki, on dört Artvin Hopa Spor iki, on beş Karabük İdman Yurdu Spor bir, on altı Amasya Spor bir.